Ben Tevfik Eraslan.
Ben Özlem Bayraktar Gökşen.
Bir Ekonominin Rotası programına daha hoş geldiniz. Özlem merhaba, hoş geldin.
Merhaba Tevfik Bey, hoş bulduk.
Ee, yine e, yeni yıla girerken müjdelerle e, girdik. Ekonomi e, alanında hükümet tarafından toplumun birçok kesimine yönelik olarak müjde paketi açıklandı. Bunlardan işte E Y T e, paketimiz var. Diğer taraftan asgari ücret e, oldukça iyi sayılabilecek bir oranda arttırıldı. Memur emeklilerine zam konusu ya da emeklilere zam konusu vardı. Burada yine ikinci bir düzeltme yapıldı. Memur kat, maaşlarının kat sayısı arttırıldı. Dolayısıyla toplumun birçok kesimini kapsayacak şekilde bu müjdeli paketlerde açıklanmış durumda. Bunun tabii faydalanıcısı konumunda olan kişiler için çok büyük bir önem yarattığı ve o insanlar için de çok büyük bir fayda sağladığı bir gerçek. Ama bunun mesela kamu maliyesi açısından analizini yapıyor olsak ya da makroekonomi açısından analizini yapıyor olsak bu analizlerde sen bir sorun görür müsün, yoksa bu sürdürülebilir bir ekonomik büyüme modelinin içerisinde kendiliğinden çözülebilir denge seviyesi der misin?
Ee, çok hızlı başladık iki bin yirmi üçe ekonomi politikaları nezdinde, yani peşi sıra gelen birçok haber akışı, regülasyon var. Ee, yani para politikasında konuşuruz elbette. Ee, ama maliye politikası tarafında da aynen dediğiniz gibi sıraladığınız hani uzun bir liste var. Ee, elbette asgari ücret konusunu konuşurken de bunu ifade ettik. Bu kadar ciddi bir enflasyonist ortamda e, gereklilik çok fazla ön plana çıkıyor ve oldukça hassas e, konular. Ama diğer taraftan tabii işin bir tarafı da mekanik bir tarafı var ve ekonomi politikalarının elbette bir takım etkileri oluyor gelecek dönem makro göstergeler üzerine. Şimdi maliye politikası tarafında zaten özellikle seçime doğru giderken bir miktar harcamaların arttığı bir düzlem bekliyorduk. Bu saydığınız listede aslında bu harcamaların artacağının çok net bir göstergesi. Hani burada böyle kesin rakamlarla konuşmak biraz daha zor tabii. Türlü hesaplamalar oluyor ama en son Plan ve Bütçe Komisyonu'nda özellikle emekli maaş artışları ve memur maaş artışlarının maliyetinin yaklaşık iki yüz elli milyar T L olacağına ilişkin bir açıklama geldi. Ya da E Y T ile ilişkin böyle geniş aralıklarla şeyler görebiliyoruz. Bunun hem kamuya hem özel sektöre tabii bazı yükleri olacak. E, maaşın yanı sıra çünkü yaklaşık e, toplam iki buçuk milyon ya da iki nokta iki, iki nokta iki milyon kadar e, emekli olacak ama zaten her ay olan emekli sayısını çıkardığımızda ek emekli sayısı böyle bir nokta sekiz milyon kadar olacak. Buradan bir hesapla Hem maaş hem de kıdem tazminatı tarafında kamuya ek yükler olacak. Bununla ilgili de aslında bakanın bir açıklaması olmuştu. yüz milyar T L'nin üzerinde olacak gibi. Yine birçok haber akışında bunun iki yüz milyar T L'ye kadar yükselebileceğini anlıyoruz. Dolayısıyla yani hepsini bir araya topladığımızda kamu maliyesi anlamında genişlemeci ve büyümeyi destekleyici bir düzlemde ilerliyoruz. Şimdi şu, böyle bir noktada şu soru akla geliyor tabii. Peki iki bin yirmi ikide nasıldı? Yani iki bin yirmi ikide kamu maliyesini nasıl ifade edersin diye sorsanız bana genişlemeci derim. Ama bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranı merkezi bütçede alacağız bir dahaki hafta itibariyle. Hazinenin nakit bütçesini gördük ama metodolojik olarak farklılar tabii. Tahakkuk bazında merkezi bütçe. E, ve şunu anlıyoruz, yani orta vadeli ekonomik programdaki o hedefin çok daha altında bir bütçe açığıyla kapatabiliyorlar. Peki neden o zaman gevşe, daha gevşek bir maliye politikası diyorsun? Çünkü e, o sadece birkaç kalemle maliye politikasının duruşunu e, ifade etmek yanıltıcı olur. E, alt kalemlere bakmak lazım ve bu kalemlerin e, neden etkilendiği önemli. Mesela vergi gelirlerinde önemli bir artış var ama buradaki ana hikaye enflasyon. Dolayısıyla kalitesi sorgulanır. Ya da harcamalar tarafına baktığımızda aslında son dönemde özellikle işte kitlere olan transferler tarafında önemli bir azalma olduğunu gördük. Bunun etkisinin olduğunu gördük. Dolayısıyla aslında büyümeyi destekleyici bir maliye politikası düzlemi vardı iki bin yirmi ikide. Yine de alt kalemlerde o hedefin daha altında bir yerde olmayı başardık. E, bu bir manevra alanı da sağlayabilir tabii. Seçime doğru giderken maliye politikası düzleminin biraz daha kullanılabilmesi, biraz daha büyümeyi destekleyici nitelikte olabilmesi gibi. Dolayısıyla bunun ekonomik göstergeleri yansımasını bir büyüme tarafında alacağız. Çünkü büyümeye katkısı anlamında kamu harcamaları pozitif katkı yapmaya devam edecek. E bir de bunun bir enflasyon düzlemi var tabii. Bu söylediğim enflasyon için çok olumlu şeyler değil. Günün sonunda işte önemli bir paya çıkışı olacak piyasaya. E, ve fakat o kadar güçlü bir istatistiksel e, durum var ki o bahsettiğimiz baz etkisi, bunu da örtme kabiliyeti var tabii. E, o nedenle de e, hani enflasyonda bunlara rağmen düşüş görmeye devam edeceğiz. Ama bu tip e, adımların enflasyon üzerindeki etkisinin çok olumlu olduğunu elbette söyleyemeyiz.
Yani o zaman bütçe tarafında gelir artışı kaynaklı bir iyi performans gözlemliyoruz. Ama harcamalar tarafına bakıldığı zaman da aslında genişleyici bir programın izlendiğini de söyleyebiliyoruz.
Evet ama
Dolayısıyla yani Burada bir kısıtlayıcı program uygulanma niyeti olmadan gelirler tarafının iyi gitmesi aslında bütçe tarafında da ciddi bir şekilde iyi performansın oluşmasına neden oldu. Bugünden iki bin yirmi üç yılı için aynı performansın sergilenebileceğine yönelik olarak bir şey söylemek erken ama biraz daha büyümeyi destekleyici bir program olduğunu şu anda söyleyebiliriz diye ben anlıyorum.
Evet.
Yine e, iki bin yirmi iki yılındaki e, en fazla dikkatimizi çeken, belki de en fazla konuştuğumuz konulardan birisi de makro ihtiyati tedbirlerdi. E, Büyük oranda finansal e, piyasaların şekillenmesinde de bu kararlar etkili oldu. Bir taraftan B D D K, bir taraftan Merkez Bankası'nın çok yoğun bir şekilde burada kararlar aldığını ve bunları da devreye aldığını gözlemlemiştik. iki bin yirmi üç yılına başlarken yine makro ihtiyati tedbirler tarafında yeni kararların geldiğini görüyoruz. Bu kararlar neler? Bu kararlarla ilgili yorumun ne olur? Geçmiştekilerden daha farklı etkisi olur mu? Yoksa geçmiştekilerin devamı niteliğinde bir sonucu beklemek daha mı makul olur?
Geçmiştekilerin e, <coughs> devamı düzleminde ilerlediğini söyleyebiliriz. Biraz daha güçlendirerek ama hem maliye politikasını hem para politikasını biraz önce söylediğimiz gibi iki bin yirmi üç o kadar hızlı başladı ki aslında bize şunu da ifade ediyor. Ee, gelecek dönemde de bu regülasyonların e, sürdüğünü görebiliriz. Belki de daha da güçlendirilerek sürdüğünü görebiliriz. Bu bence çok önemli bir sinyal iki bin yirmi üç için. Ve para politikasında da yine aynen dediğiniz gibi yine liralaşma stratejisi çerçevesinde e, özellikle bankala bilançolarını ilgilendirebilecek önemli regülasyonlar var. Biz İşte bu liralaşmayla beraber toplam mevduat içerisinde T L mevduat oranını arttırma düzleminde bir takım adımlar gördük iki bin yirmi ikide. Ve burada işte yüzde elli gibi bir oran vardı. Biz yılın başı itibariyle iki bin yirmi üç ile itibaren bunun hani yüzde altmışlara, yüzde yetmişlere doğru çıkarılmasını e, isteyen bir e, regülasyon trafiği gördük son dönemde. Ve bu düzlemde oraya doğru itmek için aslında menkul kıymet tesis oranlarında da çok hızlı yükselişler e, olduğunu görüyoruz. Örneğin en son yüzde ona kadar çıkarıldığı menkul kıymet tesis oranları Ekim'de yapılan düzenlemelerin üzerine ek bir oran olarak görmek lazım. Ve hani birkaç orandan bahsedilirse işte yüzde ellinin biraz üzerinde şu anda bankacılık sektöründe T L mevduatın toplam mevduatı oranı. elli ile altmış arasında bir e, T L mevduat oranınız varsa e, bir e, toplam mevduata oranla e, yaklaşık yüzde on iki kadar e, bir e, menkul kıymet tesis etme zorunluluğuyla karşı karşıya kalacaksınız. E, mevcut durumda faizler son derece düşük tabii. Düşük olmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü para politikası düzlemi bu minvalde e, faizlere e, etkide e, bulunuyor. Dolayısıyla bankalarda Burada bu donuk varlığı yaratmamak için bu menkul kıymet tesisinden biraz daha kaçınmak istiyorlar tabii ki. Örneğin son dönemde başka bir regülasyonda bu opsiyonlu K K M ürünlerine ilişkin Merkez Bankası tarafından geldi. Bu şu anlamda önemliydi bankalar açısından. Çünkü T L mevduat oranlarını da toplam içerisinde arttırabilmek için bir imkan sağlamıştı. Ama son söylemlerle ve işte bankalarla yapılan iletişimde şunu anlıyoruz. Aslında Merkez Bankası çok da memnun değil bu opsiyonlu K K M ürünlerinin etkilerinden. Dolayısıyla bunun T L mevduat hesaplamalarından çıkması durumunun farklı bir etkisi olabilir tabii.
Burada araya girip şeyi e, sorsam, yani Merkez Bankası'nın bu e, opsiyonlardan memnun olmama nedeni tam olarak ne olabilir?
E, aslında bununla ilgili bankalarla yaptığı bu toplantı sonrasında e, haberlerde şunu görüyoruz. E, özellikle opsiyon esnasında, opsiyonun sonunda e, pozisyonu hedge etmek üzere tekrar piyasada bir döviz talebi yaratmasına neden olduğu için Merkez Bankası'nın bu konuda son derece hassas olduğunu biliyoruz. Yani ekonomi yönetiminin son derece hassas olduğunu biliyoruz. Herhangi bir döviz talebi yaratacak unsurdan kesinlikle kaçınmak istediklerini biliyoruz. Dolayısıyla opsiyonlu K K M'nin bir bacağında hedge etme nedeniyle ekstra bir döviz talebi yaratma durumu engellenmek isteniyor. Farklı şekilde opsiyonlu K K M kullanım bacağında aslında bir problem yokmuş gibi gözüküyor. Dolayısıyla bankalarla bu anlamda bir iletişim içinde olduğunu da görüyoruz Merkez Bankası'nın. Bu da olumlu bir şey bu arada. Yani bu kadar regülasyona rağmen bankalarla halen bu anlamda iletişim içerisinde olmak. Ama bu bizim için şu anlamda, bankalar için şu anlamda önemli. Biraz önce söylediğim o yüzde on ikilik menkul kıymet tesis oranı, eğer bu tip ürünler T L mevduat sayılmayacaksa çok daha yüksek bir seviyeye gelebilir. yüzde ellinin altında yüzde on yedi kadar tutmak zorundasınız diyor.
Başka bir konu daha vardı. Aslında e, burada ciddi bir şekilde döviz mevduatlarında da azalma görmüştük geçmiş dönemde. T L mevduatta da yukarıya doğru bir gidiş. Bu tabii ki yine söylediğimiz ürünler eliyle yapılabilmişti bankacılık sektörü tarafından. Burada e, bu gelişmelerden sonra biz T L mevduatlardaki artışın ya da e, döviz mevduatlardaki azalışın devamında e, devamını göremeyebilir miyiz?
E, görmeyeceğiz muhtemelen çünkü çok yeni bir rakam da var. E, B D D K'nın sayfasından takip edebildiğimiz günlük ve haftalık olarak.
Hı hı.
E, D T H'larda aynen dediğiniz gibi son yedi hafta sekiz haftada yirmi sekiz milyar dolarlık bir düşüş olmuştu. Bütün fiyat etkisinden arındırdığınızda.
Hı hı.
Ama bu altı Ocak, yani yılın ilk haftasında D T H'larda bir yükseliş görüyoruz. Yaklaşık üç milyar dolar kadar bir artış görüyoruz. Dolayısıyla o trend tersine döndü. Yani bu regülasyonlarla K K M'li, e, opsiyonlu K K M ürününe ilişkin regülasyonlar nedeniyle bunun biraz artık durulduğunu ve tersine döndüğünü görüyoruz.
Yani belki de hani bu bankalarla Merkez Bankası arasındaki e, iletişimin sonucunda bunun uygulanmasında bir e, farklılık olmadığı durumda e, tersine dönme olasılığı daha kuvvetli e, diye söylemek mümkün gözüküyor.
Tekrar. Evet, ama işte yani yılın ilk haftası itibariyle verilerde hafif de olsa bu regülasyonların bir etkisini görüyoruz. Daha farklı bir şekilde ilerlenirse bu iletişim sonucunda tekrar tabii D T H'larda düşüş görmemiz mümkün elbette. Ama e, aslında buradan benim gelmek istediğim konulardan bir tanesi, bütün bu ekonomi politikalarının e, sonunda şöyle bir amaç var. Nedir? Faizi e, mümkün olduğu kadar düşük tutalım. E, bu arada kur tarafında da e, daha yönetilen bir düzlemde ilerleyelim ki orada önemli bir şok yemeyelim. E, ve bunu daha çok makro ihtiyati önlemlerle sağlayalım. Ama çok ciddi bir enflasyonist e, düzlem içerisindeyiz. Ne kadar baz etkisiyle işte yüzde kırklardan bahsediyor olsak da çok yüksek bir enflasyon. Ve böyle bir ortamda halen e, faizlerin ekonomik birimler için enflasyondan korunma enstrümanı sağladığını söyleyemiyoruz. Mevduat faizlerinde, T L mevduat faizlerindeki yükselişe rağmen. Dolayısıyla o iki bin yirmi iki yılı boyunca konuştuğumuz işte hisse senedi piyasasının alternatifsizlik durumu aslında görünümde devam ediyor gibi. Ama son derece volatil başladık iki bin yirmi üçe. Biz yirmi ikinin sonunda da bunu konuştuk sizinle. Elbette bir iki bin yirmi iki beklenemez demiştiniz. E, dolayısıyla biraz daha volatil olabilir demiştiniz ama sanki çok erken geldi. E, dolayısıyla bu volatilitenin bu hızla devamını bekler misiniz? Ya da daha e, satışların biraz daha hızlanma riskiyle karşı karşıya kalır mıyız? E, ne dersiniz?
Yani gerçekten de Özlem, bir önceki şeyde programda söylediğim şeyi yine burada tekrar etmek durumundayız. iki bin yirmi iki olağanüstü bir yıldı hisse senedi performansı açısından. Dolayısıyla iki bin yirmi üç yılında aynı performansın olması oldukça zor gözüküyor. Bir de seçim takviminin bir miktar öne alınacağına yönelik artık bir takım kesine yakın haberler de olmaya başlayınca burada birçok yatırımcının bu pozisyonlarını da gözden geçirmek için erken dönemde karar almak durumunda olduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla bunlar önümüzdeki dönemde volatiliteye neden olacaklar. Bir de tabii seçimden sonra izlenecek ekonomi politikasına yönelik olarak da şu anda bir belirsizlik var. Acaba mevcut politikaların devamı mı olacak, yoksa şu ana göre biraz daha faizlerin belki yükseldiği, belki dövizin yükseldiği bir ekonomi politikası uygulanacak mı? Bu soruların yanıtını da bugünden bilmiyoruz. Ama bunu bilmemekle birlikte bunun bir olasılığının olduğunu yatırımcıların düşünüyor olması ya da bazı yatırımcıların düşünüyor olması dahi dönüp piyasalarda volatiliteye neden olabiliyor. Dolayısıyla biz seçim öncesi dönemde hisse senedi piyasasındaki volatilitenin devamını bekliyor oluruz. Diğer taraftan tabii ki yabancı yatırımcıların da çok yakından Türkiye'yi izlediklerini biliyoruz. Dolayısıyla onların tavrı da çok belirleyici olacak. Belki seçim öncesi Türkiye'de pozisyon almak isteyenler olabilir. Dolayısıyla o da buradaki resmi değiştirecek ama volatiliteyi de bir miktar daha arttıracak unsurlardan birisi olabilir diye ben görüyorum. Diğer taraftan tabii artık Türkiye'de, Borsa İstanbul'da şirketler geçtiğimiz dönemde konuştuğumuz kadar ucuz değiller. Ucuz olmayınca da dönüp yatırımcıların çok daha seçici olması gerekiyor. Bu sefer şirket hisseleri arasında da dönüp değişimler olabiliyor. Yani bir şirketin değerini pahalı bulup satarken diğerini ucuz bulup almaya çalışan yatırımcılar var. Dolayısıyla endeksin kendisi çok volatilken diğer taraftan şirketlerin de kendi işlerindeki bu değişim nedeniyle orada da ayrı bir volatilitenin olması söz konusu. Dolayısıyla benim burada yatırımcılara tavsiyem, özellikle hisse senedine ilk defa giriyorsanız şirket analizi, bilanço okuma ve finansal piyasaları takip konusunda zamanınız yok, bununla ilgili bir tecrübeniz yoksa bu işi e, muhakkak ve muhakkak yatırım fonları vasıtasıyla yapın. Bildiğiniz, güvendiğiniz portföy yönetim şirketlerinin yatırım fonlarına yatırım yapmak suretiyle bu e, hisse senedi e, yatırımlarını gerçekleştirirse çok daha beklentilerine uygun sonuç elde edebilmeleri mümkün olacak.
Anladım.
E, zannediyorum yine e, bir e, ekonominin programının daha sonuna geldik.
Sonuna mı geldi?
E, Yiğit Bey'den uyarıyı e, almış bulunuyoruz. Dolayısıyla e, ben e, bütün bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de teşekkür ederim.
E, tüm e, izleyicilerimize tekrar hatırlatıyoruz. Programımızı hem YouTube kanalımızdan hem de internet sitemizden seyredebilirsiniz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.